Demokrat Parti İl Başkanımız Şakir Atıcı Bey ile birlikteyiz. Sayın Başkanım kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Malum olduğu üzere diğer partiler e, İl Genel Meclisi ve Belediye e, Meclis üyelerini açıkladılar. E, Demokrat Parti'nin İl Genel ve Belediye Meclis üyeleri belli mi diye sorsak bunları açıklama şansınız var mı acaba?
Evet, e, siyasi partili arkadaşlar, il başkanları daha önce sosyal medyaya düştü, basın yoluyla da açıklama yaptılar. Fakat tabii e, bunu hep gördük. E, daha önce seçim kuruluna verilmeden önce e, sosyal medyaya düştüğü için ufak tefek sıkıntılar oldu o partilerde, siyasi partilerde.
Evet. Evet.
Ama bugüne kadar bizim hiçbir siyasi partimizin e, hiçbir sosyal medyada, gazetede, basında çıkmadı. E, ve e, sadece ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım arasında bu adaylarımızı tespit ettik.
Evet.
E, seçim kuruluna dün beş otuz, şey, dört otuz bir itibariyle e, verdik ve seçim kurulundan da e, elimize alındı belgesini aldık.
Hayırlı olsun diyelim.
E, Allah razı olsun, sağ olun. E, şimdi de ben de tabii ki açıklıyorum. E, belediye başkanı adayımız e, Umut Özcan ve e, belediye meclis üyelerimiz bir, Suat Güçlü. Kendisi aslen Yapraklılı ve basın işiyle iştigal ediyor ve bize de güç kattı. İki, Nurgül Evci. Üç, Kamil Çokgüzel. Dört, Hasan Özkan. Beş, Derya Atıcı. Yüksel Karaçör. Ayşe Çelik. Hurşit Karabaş. Emine Öztürk. Gülsüm Yaşar Yıldırım gibi devam ediyor belediye meclis üyelerimiz.
Evet. İl Genel.
İl Genel Meclis üyemizin hemen birinci sırasını söylüyorum. Mehmet Şen.
Çok güzel başkanım.
Bundan oluşuyor. Ee, İnşallah başarılı olacağız. Ve halkımızın desteğiyle Demokrat Parti yetmiş sekiz yıllık bir parti. Bu parti bu memlekette Nurettin Oklar, Nevzat Ayazlar, Ahmet Uyanıklar ve Raif Oktaylar gibi hizmet yapan insanlarla çalıştı. İnşallah Umut Özcan da ve belediye meclis üyeleri de bunlar gibi çalışıp başarılı olacaklar. Ben
İnşallah diyelim. Başkanım zaten e, Demokrat Parti Çankırı gündeminde.
evet
E, gelecek süreçte e, Merkez Sağ'ın partisi Demokrat Parti söylemi ağırlıkta. Bu hususta ne dersiniz?
İnşallah.
E, Demokrat Parti az evvel dediğim gibi yani yetmiş sekiz yıllık bir parti. E, bizim partimiz köklü bir parti. Yani pamuk ipliğine, menfaatlere bağlı bir parti değil. Şu anda belediye meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımızın da yani e, bir kaygı görmeden, bir şeyi düşünmeden, menfaat hesabı yapmadan gelip buradan aday oldular. Aday aday oldular. Ve belediye meclis üyelerimiz de ona keza kendilerini koydular ortaya. E, bu partide elbette ki ışık var. Bu partinin geleceği e, zaten gözüküyor yani. Söz
O zaman şöyle diyelim, bitirelim başkanım. Kırat e, Türkiye'de olduğu gibi Çankırı'da şaha kalktı diyebilir miyiz?
İnşallah hepinizin, hepimizin sayesinde, Çankırı halkının sayesinde tekrar Kırat şaha kalkacak.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olasınız. Sağ olasınız.